İsmail abi. O. Abi sana layık değil ama öyle büyük bir şey değil ama hani Aslı'nın yerini tutmaz da yani güvertesini daha rahat silersin en azından.
Daha önce hiç kimse bana hediye almamıştı Mecnun. Gerçi okuldayken ilkokulda herkes birbirine hediye veriyordu. Onda da bana kitap geldi. Ömrümde bundan saçma hediye duymadım. Kitap. Kitaptan hediye mi olur Allah aşkına ya? Ama bu, ama bu, bu öyle mi Mecnun? Mahvettin beni ya, mahvettin beni ya. Allah senden razı olsun.
Nasıl?
Allah senden razı olsun.
İsmail abi, senin bu naylonculuk yaparken bir araba vardı ya.
Ha?
Ne oldu o?
E, Rauf abinin depoda duruyor öyle. Tek vitestir o ama.
E onu bir elden geçirsek ya biz.
Ayıp ediyorsun Mecnun. Yeter ki sen iste kardeşim benim. E sen ne yapacaksın ki onu?
Hangisini okuyayım ben bunun ya?
Sen pilav satmaya çıkmayacak mısın bugün?
Yok.
Niye?
Daha erken ya, akşam çıkarım.
Arabaya bir şey mi oldu yoksa? Kaza falan mı yaptın sen?
Yok be Zeynep, ne kazası? Pilav arabası bu ya.
E ne oldu peki?
Ya şey oldu işte.
Ne oldu?
Aa!
Ne oldu?
Aa!
Ne oldu?
Bu ne ya?
Ne ne?
Aa!
Ya ne ya?
Aa baksana şuna ya.
Neye bakacağım ya?
Aa! Ş- Mecnun...
Camı aç camı.
Ne?
Camı aç camı.
Ya Mecnun bu ne abi? Bu ne ya?
Nasıl abi, fena değil değil mi? Senin arabanın yerini tutmaz ama idare eder artık bir şekilde.
Ya idare eder mi bebek Mecnun? Bazen ağzından çıkanla kulağının dediğini duymuyorsun ha. Ya araba pilav arabası değil. Ayaklı restoran ya. Bak şuna.
Oh vallahi Allah razı olsun. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok sağ olun ya.
Oh vallahi mis gibi koktu.
Vallahi ne güzelmiş bak. Bak tüp de var. Bittikçe bu. Ben yenisini yaparım ya. Bir yenisini yapacağım.
Ya Yavuz sen bırak pilavı. Sen bunun yanına kuru fasulye yapacaksın. Cacığı yapacaksın.
Ya turşu vereceğim.
Soğanı vereceksin.
Cin biberi vereceğim.
Ya işte al sana mis gibi ekmek kapısı Yavuz.
Vallahi.
Ha? Becerebilecek mi bu işi?
Ya becermem mi İsmail? Sen ne diyorsun? Ben ne kapılar açmışım. Ekmek kapısını mı açamayacağım ya?
Helal olsun.
Kapı mı?
Yavuz abi büyüksün, kral adamsın be. Yürü gidiyoruz İsmail abi.
Nereye be?
Nereye?
Abi soru sorma, gel eve gideceğiz. Dedeyi alacağız.
Mecnun nereye?
Leyla kurtarmaya hastaneye gidiyoruz. Yürü.
Aa! Geri gel.
Ne oldu ya?
Ya geri gel. Zeynep ya biz seni bıraktık, kusura bakma ya.
Yok yok önemli değil. Ben beklerim sizi içeride.
Ya olur mu? Biz seni eve bırakalım. Hadi gel. Biz seni eve bırakalım önce, oradan gideriz.
Ya.